Hocam arkadaşlar sizlerle Hank'in dördüncü bölümüne devam ediyoruz. Lan burası mı sizin kasaba dediğiniz yer? Evet abi, bizim burası kasaba. Hmm, güzelmiş. Yani abi bir şey yok mu? Ee, kardeşim bunları alma zaman. Alırsam ben seni öldürürüm. Lan ne diyorsun oğlum? Çiçek. Beyler şunu öldürün ya. Benim mermim bitti. Kardeşim ya senin mermin bitmedi ama çık çık. Tam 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 tam. Hmm. Gelin beyler. Gidelim. Tamam ya. Gel. Demus. Geliyorum abi. Ah. Dur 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 dur. Ben saldırırım. Bak onlar bizi görmüyor ya. Çık çık. Hoppala. Çık çık. Hop. Aa! Ben, ben de yukarı hoppala zıpladım. Çık çık. Hoppala. Ağzına mermi. Hocam mermi bitmiş. Oh. Evet, ağzına silah bozuldu. Lan tutuldum. Ah. Yaşayan yok değil mi? Ben yaşıyorum lan. Tamam beyler. Gelin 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 hızlı. Yukarı yukarı yukarı. Tamam geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Sanford gel gel hızlı hızlı. Buradaki herkesi indirmeliyiz. Tamam geliyorum beyler. Lan ne oldu? Ben yanlışlıkla duvarı kırdım ama sıkıntı olmaz. Hoppala. Ben geldim. Hızlı hızlı koşun koşun koşun. Ah! Beni vurdular. Lan adamlar geldi. Kapıyı kapat. Tık tık tık. Beyler bizde, bizde kapıdan içeri girmek yok. Dimus zıpla. Allahu Ekber.
Listesi var mıydı? Evet vardı Hakan listede tabii ki.
Ah.
Ee, hatta Çağatay üzüldü.
Hadi.
Biz çünkü Hakan'la da çok...
Ah. Ah. Çık çık. Öl lan. Kapıyı da kırayım abi. Be boş verin boş verin. Çatıdan çıkalım. Gelin gelin gelin. Tamam geliyoruz geliyoruz geliyoruz. Koş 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 koş. Çok hızlı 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 hızlı. Allah. Aa son yer. Allah. Oh. Selam. Ah. Bayıldım lan. Heh, geldim. Hey selam. Burası patronun ofisi. Hiç kimse buraya giremez. Hmm, kim dışında? Patron dışında. Ve Biz dışında. Hadi beyler gidelim ya.
Mavi takımın yedek kaptanı
Of. Sonunda hızlıca geldik oğlum. üç saniye falan sürdü yani.
Boyunca yarışacaksınız.
Hmm.
Öncelikle
Neden acaba? Yani biraz hızlı değil miyiz?
O yüzden bana güvendi.
Dın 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 dın.
Bu hafta öyle geçeceğiz. Takımı da inşallah ona göre kurarız.
Bakayım.
Güzel, dişli bir mücadele olsun.
Lan burada şey var. Bizim adamlardan var.
Gıcıklığını,
Aa, şu, şu adamlara adama bakayım bir. Lan geldi geldi geldi. Şşt, beyler aşağı aşağı. Tamam. Oh, sonunda şu şeyi tamamladım ya. İlacı. Neyse kalkayım ayağa biraz. Ah. Şuna yeniye basmaya gideyim de.
Bir sıraya yazdığın alamadıysan
Ben F B I Melon be. Sonunda F B I'likten çıktım ve deney yapacağım. Burada bir tane e, deney şeyim olmalı.
Geçirdikleri o bir senenin içinde çok fazla fikir alışverişi yaptıklarını biliyorum.
Evet. Yok, bu değildi. Aa, kafam. Oo, oo, kafam iyi oldu beyler. Ama harbi iyi oldu. Bak şimdi iyi oldum ben.
Şefim, biz beraber çok
Oh kafam. Neyse. Şuna bir basayım diye yine. Düzelirim belki ben de birazdan. Şuna basayım. Ah. Dururup, dururup, durup. Ah, birazcık ağzı yırtılmış ama sıkıntı yok. Evet. Sen Hank'le şeyleri buluyorsun. Sen Hank'le diğer e, arkadaşlarını buluyorsun, tamam mı? Tamam be ya. Dur, sesi duydum. Bismillah. Aha geldiler. Tık tık tık. Kapıyı kapattım. Dur. Yeter lan. Uf. Ah. Ah. Çık çık. Ah. Lan. Triki değil mi bu? Yok, bu triki değil. Ah.
Gerçekten zor. Onu oturttum. Ondan sonra zaten
Beyler işi hallettim.
Evde
Ah, Allah.
Apocalypse Bunu biliyor musun?
Yok.
Neyi?
Beyler hadi gidelim ya. Tamam. Ben dışarı baktım. iki üç tane adam var. Nasıl lan? Evet bayağı iki üç tane adam var. Harbi nasıl oğlum? iki üç tane adam var derken. Bak geliyorlar hatta şimdi. Aa, selamünaleyküm beyler ya. Biz siz mi geldiniz be buraya? Ayıp değil, ayıp değil mi lan? Yani bunlar var sadece. Siz kimsiniz lan? Bize şekil kim yapar lan? Evet lan, bize şekil kimse yapamaz lan. Çık çık. Bak sizi öldürürüz he. Bizi kim öldürüyor oğlum? Siz silahlarınızı bırakın lan. Ben silahımı bırakmam kanka. Kafanı vururum. Lan sen bana mı vurdun? Ah. Çık çık. Hop çık çık. Lan tık tık. Lan mermim bitmiş. Dur mermi değiştireyim. Bir saniye bekler misiniz? Bir saniye bekleyin. Sen kime vuruyorsun lan? Çık çık. Hop ben atlayın. Ya oğlum ne atlamaya gerek var ya. Aksiyona girmeye gerek yok. Ver. Ağzını. Ver bakın şunu şöyle yapacaksın sadece. Yani çak çak. Bu kadar ya. Hmm, adam maskesi de kırıldı. Neyse beyler. Bizim adamlar buraya gelmeye başlamış. Bizi herhalde takip etmişler. O yüzden gitmeliyiz buradan. Evet. Kendi yerimize gideceğiz. Hmm, neyle? Tıp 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 tıp. Beyler ben bir tane helikopter çağırmıştım da. Helikopter mi? Evet. Hatta helikoptere binelim ya. Gelin gelin. Helikopter. Allah. Ver gelin. Hop Allah geldim kankam. Ben de geldim. Hank. Allah bu mu helikopter? Evet beyler bu helikopter de. Ee, iki kişilik. Bence helikoptere binelim. Ver zaten bozuk çıktı. Biz traktörle gidelim beyler. Hadi gidelim. Ee, silahları bırakın beyler. Silahsız gitmek zorundayız. Çünkü yoksa bug'a giriyoruz. Neden bug'a giriyoruz bilmiyorum ben de. Allah! Bak bug'a girdim mesela.
Yani böyle mi oluyor? O senin o, senin o, o, o yapımcının bozukluğu. Neyse boş ver.
Şimdi siz öyle deyince kendi grubumdan ve yaptım deyince benim aklıma bir şey geldi.
Biz binelim. Tamam.
İlhan'la Furkan da samimiydi.
Dimus sen sür.
Şefim, e, biz İlhan'la bunu daha önce konuştuk.
Tamam. Hadi beyler gidelim.
Dedim ki burası duygusal bir yarışma değil. Artık aşağıdayız.
Gidek kankam.
Strateji
Ben bunu neden açtım Allah ya. Hı. Be hadi gidiyoruz. Hadi eyvallah. Şehire tekrar gidiyoruz. Beyler yanınıza silah getirdiniz mi? Ben getirdim. Ben de getirdim. Hadi koş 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 koş. Koş mu? Hadi sür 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 sür.
Hoş geldiniz Güzel. Hoş bulduk. Merhaba. İlhan'la daha öncesinde bu şekilde konuşup bir strateji uyarlamıştık.
Sür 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 sür.
İlk çıktığı zaman duygusallığı bir kenara bırakıp profesyonel olarak karşı takıma göre birilerini seçmesini söylemiştim. Güzel ilerleyeceğimizi düşünüyorum. O zaman benim bir Gizem için bir soru var Furkan gelirken.
Lan ne oluyor lan burada? Ben de bilmiyorum ki.
Ee, çünkü benim bir şüphem vardı. Ee, senin listesinde Furkan var mı Gizem?
Yok şef.
Yok değil mi? Neden?
Ee, ben Furkan'ı e,
Allah! Büş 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 büş. Beyler araba paramparça ettik adamları. Oh. Allah.
Evet.
Evet sür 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 sür. Hadi gidiyoruz.
Benim ellerim nemli de iki dakika.
Allah. Ve videomuz burada, videomuz burada biter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.
İlk seçtiğinde
Video